Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte ITORAH oyununa kaldığımız devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi çok eğlenceli, çok güzel bölümler oldu. Tekrar haritamızı açalım. Tekrar haritamızı açalım. Haritamı durdur, yanlış tuş. Haritayı zoom out yapacağım bilerek. Gitmem gereken yere göre. Tamam. Tamam, buradan dümdüz git. İlk aşağıdan aşağı in. Artık deşimiz de var ya, buradan deşimiz. Onu rahatla ilerliyorum böyle. Ne oldu? Tam düz devam et. Buradan bir aşağı iniş var gibi gözüküyor ama amalar amalarla güzeller. Birazcık bilerek aşağı atlıyorum. Bilerek aşağı atlayacağım. Gidemiyorsam. Fazla fazla ala. Lan nasıl şunu oradan aşağıya Allah için. Şu oyun her yeni girdiğimizde haftanın videosu olarak ya da başka zamanda tekrardan giriş yaptığımızda bir beyin erimesi anlık yaşıyoruz. Ya uğraştırma beni Allah'ın cezası senin, ne yapayım ben. Öl. 16.385 paramız var. Aşağı iniyoruz buradan, tamam. Aşağı inmenin çakalca bir yolu. Aşağı inmeyi tabii yapmamız lazım. Gerizekalı gerizekalı. Daha hep yanlış basıyorum. Devam edelim böyle. Çarpmayı diye beklemiştim. Sen hasar yemeyiz, senden bir hasar almayız demiştim ama artık can olmanın şart olduğunun farkındayız. Çünkü yakında bir yere can olma kesin vardır. Çok güzel, hızlıca aşağı indik. Devam.
Yat aşağıya. Devam edelim haydi. Dümdüz böyle. Bir enerji dol. Bir enerji, iki enerji, üç enerji derken 5 enerjiyle enerjimiz doldu. Onun gibi. Bir daha bakın. Şimdi haritaya uzaklaştı şu tuşla. Yanlış tuş. Haritanın uzak halimi. Evet. İlk aşağı işte aşağı in ve dümdüz yolumuz belli. Buradan direkt aşağı atla. Hızlıca iner. Ya sana yemem lazımdı. Dumanın içinde kaldım. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Peki buradan yukarı gidip o sandığı açmalıyım, açmalıyım bence. Neden olmasın? Orada bir sandık varsa açılmalıdır. Ha, ikinciden sonra dash yapabilirim. Aa, kendime sinirleniyorum şu anda. Ya da boş ver, 3-5 para alacağım diye bir candan olma. Evet, yanlışa basıyorum harita açacağım diye. Beklemek yerine çok daha da aşağı iniyoruz. Sen daha geleceksin de ineceksin de oho bizimle geldik bile. Bak dur bir can bas. Hemen mantığını biliyorum şimdi, mantığını okumam lazım. Şöyle doing. Tamam bak böyle olay bu ya, olay bu ya.
Doink zıpla. Ayağa kalk zıplat. Ayağa kalk zıplat. Ayağa kalk zıplat. Hop hop tamam. Nasıl güzel. Tamam devam o zaman böyle. Devam edelim. Yok aşağı yok değil, buradan devam. Şuradan hem can doldur hem can iksirlerimizi dolduralım. Tan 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 tamam. Böyle devam ediyor bize oyun. Çiğmali'ye gireceğiz. Çiğmali'deki bilgilendireceğiz yani. Köye gireceğiz. Köyde sonra gerekli upgrade yükseltmelerimizi yapacağız. Benim öncelikle enerji yükseltmem gerektiğinin farkındayım. Enerji yükselteceğim öncelikle. Yükseltme alacağım zamanında. İlk yapacağım şey bu olacak. Köz Kalesi mi? Doğu kapısındaki dostumu önleyebiliyor olmalı. Bana her zaman sözde orada çalışan Forge Sprite'larını hatırlattı. Forge Sprite'larını hatırlattı. Ona bundan bahsetme, öfkelendiğinde ürkütücüdür. Tamam abi anladık.
Jige?
Yeni çiçek parçaları buldun, hala aynı çiçek parçalarını söyleyip duruyorsun. Çiçek tapınca söylemiyorsun.
Hmm.
Haber dayıldı. Fırtına aşiretlerini kurtaran sen miydin?
Hmm?
Sonsuz minnettarlığım var. Kütüphaneciler benim için aile gibidir. <clears throat>
Hmm?
Bir bıçak kaybetti, bir bıçak da süpürüyor. Dünün kırık parçalarını topla. Bir yerlere bir cadı ağlıyor. Bir yerde bir reisin karısı yoktur. Hemen şey diyecek. Sonra geçişimizi yapalım. Ekten ziyade daha fazla can vermeyi oynayalım öncelikle. Can alabilmemiz daha fazla olsun. 5 alırsa 10 alalım, 10 alırsa 20 alalım.
Pardon. Çipilaştı. Bizim parçamız varı. Ama tüy harcamam lazım. Tüyün öncesinde, önce tüy parçasını harcamamız lazım. Öncelik tüy olmalı. Bu ezalt koltuğu da <clears throat> Kuvvet koltuğu da, kuvvet koltuğu da, kuvvet koltuğu da deyip tutacağız. Burada bir kaydımız olsun. Şimdi öbür adama gideceğiz. Kişiye, insana neyse. Giriş yap buraya. Konuşalım. Sizden fazla var. Alalım bunları.
No.
Smoke Dağ için sabırsızlanıyorum.
No.
Volkan sözde bir demirhane tutuyor. Köz bir şey.
Nayeta?
Sanırım tüy ustamız Nana bir zaman orada çalışmış.
Ma.
Smoke Dağ için sabırsızlanıyorsun. Şusun busun. Çıkalım buradan. Şimdi sana geleceğiz, tamam. Öncelikle dayanıklılığı arttırmamız gerektiğini farkındayım ama sağlık artması lazım. Dayanıklılık daha önemli bizim için. Geçen bölümde gördüğüm gibi dayanıklılığın daha önemli olduğunu. <clears throat> Çünkü çok kanser olduk yani yüzünden o ejderhayla o savaşımızda hatırlıyorsunuz dostlar. Siz az gördünüz ama ben çok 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 uğraştım orada.
Sa.
Buyur tatlım. Daha ziyaret edebilirsiniz. Landing Air başarım kazandık.
T?
Yaşından için bir şey var mı?
T.
Sürekli iki farklı kelimeyi tekrar ediyor. Cümle diyelim daha doğrusu, kelime diyelim, cümle diyelim. Toprak bu iyiliği görünür, övgüler olsun. Konuşmak için zaman yok yabancı. Sürekli aynı cümleyi tekrar ediyorsun sen de. Ember Bastion Kuzeydoğu. Ember Bastion Kuzeydoğu'da. Smoke Dağları'nın ötesinde Nahuja çok arasında yer alır. Neredeyse orada kaçıyor. Yanardağın içinde olduğu söyleniyor. Bana sorarsan çok misafirperver değil. Ama sadece çalışanlar. Yolumuzu az çok şeyler anladık mı anlamadık mı bir yol öğrendik. Sonra doğru yollanacağız. Şimdi haritamızı bir gelelim genel bir. Oyun niye haritada gezdirmiyorsun? Ateşe gideceğiz. Burada biz kaydı alacağız. Sonrasındaki yerden yukarı çıkacağız. Tamam. Yani yolu tahmin etmeye çalışıyoruz.
Tamam, devam. Biz tüy aldık. Ben şunu harcasam ya sürekli. Turan elimizde ekstradan parça var. İki tane daha yankı harcayalım abi. Abi mal gibi köyden çıktık. Kelime doğru bir kelime bence. Ben kendimi doğru buluyorum. Mal gibi çıktık. Yükseltmemizi alalım. <clears throat> Yükseltme ver bana, sen gel buraya. Tedavilerimizi biraz daha mı arttırmalıyız? Kür mü almalıyız? Ek kür alalım. Tedavilerimizi bunu bırakalım. Burada geçelim artık. Çok koyduk bu animasyonu. Şimdi biraz daha güçlü alalım o zaman. Puanımız yetiyor demek ki. Kür artı puan artı bir şeyler. Yani enfes. Şimdi 4 kaç oldu tanesi? Yüzler binler 4. 5 9000. Sende ne kadar tanesi? 9000'den artı üstüne ekleyeceğim fiyat düşünüyorum. Ha 9000, 10.650. Bir tane yaptığımda tüyden, iki tane şey yaptığım zaman. Çok pahalı değil ya, 10K çok az bekliyor zaten. Bizim şu anda paramız ne kadar? 10.000 paramız var zaten yani. Şimdi 3 tane bile yapabiliyoruz neredeyse. O yüzden sıkıntı yok. 3 tane yani 2 tane kür, bir tane tüy. Yani 2 tane şu parça, şu parçayı götüreyim. 2 tane, bir tane tüy, 2 tane yankı harcıyoruz orada. Şimdi nasıl gitmeliyiz burada? Yok yok. Yok, burada geri kaçmam lazım. Ha dur. Ha, yok şöyle yapacağız, dur dur. Doink doink doink. Lan yetişemedik. Ha geçeyim hadi, tamam sıkıntı yok. Burada kayıt al. Tamam size dönüşelim de kayıt alalım, sıkıntı yok.
Ha, sen iyi, tamam. Çocuğu vebayla savaşmaya giderken dolaşırken buldum. Anne babalar ve aşiret. Gençliğini dişiyle tırnağıyla koruyor. Ama çocuklar kendi başlarına oldukça vahşileşebilirler. Şimdi o zaman benimle Çima'ya döneceksin Mato. Ben bir hikayesi Mato'nun gününü Mato'yu konuşalım bir de. Yetişkinler her zaman yeneceğini ve kaçırılacağını iddia ederler. Başı yan dinlesem iyi olur. Belki düşmek hakkında bir iki şey öğrenebilirim. Şimdi her zaman yeneceğimi ve kaçıracağımı düşünüyorum. Yenileceğimi ve kaçıracağımı. Tamam. Sen bunları diyorsun. Kankamızı kaydet şurada. Bilerek harcadık bir taneyi bir iş olarak. Buradan böyle git. Çık çık. Devam et. Ha, vur. La. Ole vur. Tamam. Şimdi ya hep yanlış tuşa basıyorum. Koymam gerekiyor. Yukarı çıkmamızı söylüyor oyun bize. Haritaya sürekli bakarak oynuyorum artık. O kanserliği yavaş yavaş atlattık. Kaç bölüm geçti artık yani siz düşünün. Ha, ben ancak atlattım bunu. Haritaya bakmam gerekliliğini. Ha, niye? Aa, bunu unutuyorum bak. Zıpla, yap, zıpla. Zıpla, boing, zıpla, boing, zıpla, boing. Zıpla, boing. Zıpla buraya. Zıpla, ana, ana, ana.
Haksızlık, arka plan beni yansıttı. Bu bir hiledir. Arka plana kandım ben. Bu bir hile. Arka plana kandım ben. Hile. Biraz sakinleşelim. Ve kaydımızı alalım. Neredeyiz? Dumanlı dağlardayız. Dumanlı dağlar eman eman. Fırfanın etrafı dumanlı dağlar eman eman. Şimalin etrafı dumanlı dağlar eman eman. Haydi güle güle yavrum, sana elveda. Şimdi tam ne kadar bilmediğimden duvara yaslanarak aşağı iniyorum. Ha. Ha tamam. Emin olmak yaptım bilerek. Böyle yapmam gerektiğimi gerekmiyor, emin olamadım. Çizmem gerekiyor gerekmiyor, emin olamadım tam. Can ver, aldırma sen de. Can ver, can ver. Yüksek başından daha fazla kanser olacağımı bildiğimden uğraşmama yeter diyorum. Ha, buzdakiler, buz mağarasındakiler gibi kırılıyor bunlar da. Bunlar da buz mağarasının sıcak versiyonu gibi diyebiliriz yani bir nevi. Buraya. Tamam, onu düşünerek hareket edelim. Biraz enerjimiz olması da enerjimizden fullmüş neredeyse ya. Ne olmasını bekleyeceğiz. Buna saldırmaya kadar bir tek saldırırken alev atamayacağı için rahatlıyoruz. Hayda hayda le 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 yar. Hayda le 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 yar. Canım dolu sayende canım azlı doldu. Canıma bastım canına verdi.
Tamam seni yedik, tamam sen kaldın tek. Tamam yendik seni. Hadi güle güle. Aç kapıyı vezirgen başı. ITORAH ITORAH. Keyifli bir ITORAH. Çok can kaybettik gereksiz yere. Aşırı benim gözümde gereksiz sayabilecek oranda can kaybı yaşadığımızı düşünmekteyim ben. Şimdi haritaya bakacağız. Hadi git diyor işte. Yaklaştıkça orada fikir alacağız. Sağ mı sol mu yukarı mı aşağı mı öyle mi böyle mi şöyle mi demek. Sonraki fikir alacağız şimdi yaklaşmamız lazım öncelikle. O işaretli noktaya. Yani şuraya yaklaşmamız gerekiyor. Büyük ihtimalle ama aşağı ineceğiz. Çünkü bulunduğumuz haritadaki konumumuzla noktanın yerine bakarsak altta kalıyor gözüküyor. Devam edelim. Uğraşmaya gerek yok. Gidişat yok gözüküyor taraftan. Ver bakayım ateş büyücüsü. Sen ölmedin mi lan? Ben seni öldün sanarak gevşeklik yaptım orada. Köşede yatmışsın. Dedim herhalde bu öldü. Tam zamanında denk geldik buraya, güzel oldu bu, güzel. Çok da iyi güzel doğuş oldu. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben videolarını beğenebilirsiniz. Harika maçlarına olabilirsiniz. Farklı şekilde farklı videoda. Yayından ben olacak. Hoşçakalın.